Belediye başkanlığı sürecinde e, ne gibi zorluklarda e, görebiliyorsunuz?
Ne gibi zorluklar yaşıyoruz, öyle mi? Belediye başkanlığında ne gibi zorluklar yaşıyoruz? Ee, her işte olduğu gibi belediye başkanlığında kendine göre zorlukları var. Bunlar neler? Ee, Çerkezköy'ün her yerinde eksik, eksiklikler var. Bu eksikliklere yetişmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ama e, zorlukları da bunlara bir an evvel yetişmek isteğimiz var. Ama e, yetişmeye çalışırken bazı zorluklar yaşıyoruz. Bunlar hep oluyor yalnız.
Bir özel gücünüz olsaydı ne olmasını isterdiniz, olağanüstü bir şey olsaydı?
Oo. Şu an özel gücüm olsaydı Kızılpınar yolların hepsini yapardım. Bak arkadaşım <laughs> bu çukurdan kurtarırdım. <laughs>
Çok değerli belediye başkanım, bu kadar işin arasında öğrencilerimizi memnun ettiği için ben öğrencilerimiz ve öğretmenler adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Biliyorum ki işi çok yoğun. Şu anda belki de e, kendini zorladı. Çünkü Çerkezköy büyük bir yer, sekiz bin yüzü katıyor, hizmet ediyor. Daha güzelleştirmeye çalışıyor. Ben sizler adına başkanımıza teşekkür ediyorum ve bir daha yaptıklarından sonra tekrar okulumuza davet ediyorum. İnşallah davetimizi kabul eder.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bugün sizlerle birlikte olmaktan, burada olmaktan, çok değerli öğrenci arkadaşlarımla burada bulunmaktan çok mutluluk duydum. Enerjimi biraz daha katladınız. İnşallah Çerkezköy'ü çok güzel şekilde getirdikten sonra önümüzdeki yıllarda yine e, geleceğim. Davetinizi bugünden kabul ediyorum Sayın Müdürüm. Teşekkür ediyorum.